Önermelerden hangileri kesinlikle doğrudur? Bakalım P ise R'nin değili. A küçük 0 ise ne demiş? C büyük eşittir B. Kesinlikle doğru diyemeyiz. Birincisi iptal. Diğerine bakıyoruz. Q ve R demiş. Q'ya bakıyoruz. C küçük B küçük A ve C küçüktür B ise A çarpı B büyüktür C. Buna da kesinlikle doğru diyemeyiz. A, B pozitif sayılar verdiğimizde, yani buralara pozitif sayılar verdiğimiz zaman bu koşulu sağlamayacak. İkincisi de kesinlikle doğrudur diyemeyiz. Daha sonra baktığımız zaman P ve Q. A sıfırdan küçük ve Q'ya bakıyoruz. C küçüktür B küçüktür A ise A çarpı B C'den büyüktür. A negatif bir sayı olduğu zaman A ile B'nin çarpımı eksi eksiden artı olacak. C de negatif olacak, büyüktür. Bu kesinlikle doğrudur. Yani cevap buradan Ceyhan geliyor.